Selamlar. Şimdi sıkı durun. Teknoloji dünyasında yine büyük bir hareketlilik var. Microsoft ve TikTok arasındaki satın alma söylentileri yeniden gündemde ve tabii ki işin içinde A B D Başkanı Donald Trump da var. Hatırlarsınız iki bin yirmi yılıydı. Trump, TikTok'un Çinli sahibi ByteDance'ı uygulamanın A B D'deki operasyonunu satmaya zorlamıştı. O dönem Microsoft TikTok'u almak için öne çıkan isimlerden biriydi tabii ama işler rayından çıktı ve anlaşma olmadı. Microsoft'un C E O'su Satya Nadella bile bu süreci hayatında çalıştığım en garip şey olarak tanımlamıştı. Aradan beş yıl geçti ve Microsoft yeniden TikTok'un A B D operasyonunu satın almak için devreye girmiş görünüyor. Trump'ın son açıklamalarına göre TikTok'la olan ilgisi büyük. Hatta kendisi bu süreçte çok sayıda yatırımcı ve şirketin teklif vereceğini de belirterek teklif savaşı çıkmasını istiyor gibi gözüküyor. Ve en iyi anlaşmayı yapan alsın diyor. Hatta ben açık arttırmaları çok severim diye de gayet bu konuyu özetleyen bir açıklamada yaptı. Peki TikTok neden bu kadar önemli? Uygulamanın A B D'de tam yüz yetmiş milyon kullanıcısı var ve özellikle gençler arasında inanılmaz da popüler. Ancak A B D hükümeti uzun zamandır TikTok'un Çin bağlantıları sebebiyle ulusal güvenlik tehdidi oluşturduğunu da düşünüyor. Bu yüzden ByteDance'ın da TikTok'u satması ya da yasaklanması gibi bir ikilem söz konusu. Şu ana kadar Microsoft dışında milyarder iş adamları, yatırımcılar ve hatta YouTube'un en büyük ismi olan mister Beast bile TikTok'u almak için ilgilendiğini söyledi. Ayrıca yapay zeka girişimi Perplexity A I da TikTok'la bir birleşime gitmek için teklifte de bulundu. Ancak işler her an değişebilir. Microsoft'un bu sefer başarılı olup olamayacağını zaman gösterecek. Şimdilik biz de bekleyip göreceğiz. Ama bir şey çok net. TikTok'un geleceği teknoloji ve siyaset dünyasının en büyük konularından biri olmaya devam edecek. Gelişmeler için takipte kalın.